Erzurum'un Aziziye ilçesinde yaşayan Lütfiye Süleyman Tokyürek çiftinin 4 çocuğundan ikincisi olan Piyade Uzman Çavuş Nurettin Tokyürek, 7 Temmuz 2022'de Pençe-Kilit Harekatı'nın Metina bölgesinde şehit oldu. Tokyürek'in bulunan cenazesi İstanbul'dan Türk Hava Kuvvetleri'nin Türk Yıldızları uçağıyla dün saat 21.45'te Erzurum'a ulaştırıldı. Yaklaşık 3 yıl önce şehit olan Tokyürek için düzenlenen karşılama törenine Erzurum protokolü, askeri ve mülki erkanın yanı sıra şehidin babası Süleyman, annesi Lütfiye Tokyürek ve kardeşleri, eşiyle yakınları katıldı. Tören mangası tarafından omuzlara alınan şehidin tabutu kentte Şehir Hastanesi'nin morguna götürüldü. Piyade Uzman Çavuş Nurettin Tokyürek için bugün öğle vakti Narmanlı Camii'nde tören yapıldı. Törene protokol, şehidin yakınları ve çok sayıda kişi katıldı. Şehidin Türk bayrağına sarılı tabutuna sarılıp ağlayan ailesi, görevliler tarafından güçlükle sakinleştirildi. Kar yağışı altında düzenlenen törende evli ve çocuksuz olan Tokyürek'in "Şehit olursam bizim köyün güzel bir yerine defnedin" vasiyeti yerine getirildi. Tokyürek, şehit düşmeden bir gün önce kardeşi Yusuf'la cep telefonuyla yazıştığı ve son mesajında belirttiği gibi Sığırlı köyünde gözyaşlarıyla toprağa verildi. Şehit mesajında kardeşinden eşi Gözde'ye de iyi bakmalarını istemişti.